Ramlal, gel hadi çabuk. Bütün kapı ve pencereler açık kalsın. Bu akşam dolunay var. Eve giren ay ışığı her zaman uğur kabul edilir. Hı? Git pencereleri aç.
Kimsin? Kimsin sen?
Ben kocanızı öldürmeye gelen şeytanım. Kocan nerede?
Bırak onu. Bırak. Aa! Aa!
Ritik! Hayır Ritik, gözlerini aç. Ritik lütfen. Ritik sana ne oldu? Ritik beni bırakıp gidemezsin.
Domates ketçabı mı? Bunu kim sürdü?
O günleri hatırlıyor musun?
Ne yapıyorsun sen?
Yapmam gerekeni yaptım. Seni öldürdüm.
Ya görürsün şimdi.
Hey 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 dur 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 dur.
Söyle bakalım burada ne işin var?
Dur tamam dur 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 hey hey dur dur. Bak çok yakında yeni filmimin tanıtımına başlıyorum. İsmini mutlaka duymuşsundur. Ne kadar havalıyız üç. Tanıtımını ben yapıyorum arkadaşım. Ve buraya filmin galası için sana davetiye vermeye geldim. Üzgünüm hanımefendi, ikimiz birbirimize sürekli şakalar yaparız da. Bu arada düğününe gelemediğim için gerçekten çok üzgünüm.
Evet tabii çok meşgul bir adamsın. Sen bir yıldızsın. Çekimlerden fırsat bulamamışsındır.
Artık evli bir adamsın ama hiç evli birine benzemiyorsun. Önce eşine bak, sonra bir de kendine bak. Seni nereden buldu Ritik? Evet yenge, sen bu adamda ne buldun? Bir sana bak, bir de ona bak. Az önce seni bıçakladığımda hüngür hüngür ağlıyordu. Yengem seni çok seviyor olmalı, buna dayanamadı. Ama sen hala soğuk nevale gibisin. Hiçbir zaman değişmeyeceksin. Bunda bir şey var. Yoksa onunla evlenmezdin sen. Bundan eminim.
Evet. Bazı sorunlar var.
Sadece şaka yapıyordum. Her evlilikte mutlaka bazı sorunlar çıkar. Gelip beni izleseniz de filmimi tanıtsanız çok iyi olacak. Dinle, bütün aile filmin galasına gelecek ona göre, yoksa karışma.
Elbette.
Performansımı görünce bana hayran kalacaksınız.
Ama mabette hangi filmin tanıtımı olabilir ki?
Evet haklısın yenge ama gala orada yapılacak. Böylece Tanrı'nın da kutsamalarını almış olacağız. Artık gitmeliyim. Daha sonra görüşürüz çocuklar. Acelem var, tamam mı?
İyi şanslar Tuşar.
Hadi görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz. Bu benim hiç hoşuma gitmedi.
Hangisi? Ölmem mi, yaşamam mı?
Senin arkadaşın beni fena halde korkuttu. Bir anda öylece kala kaldım.
En azından bir anlığına bana aşık oldun, fena mı?
Öyle değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.